Nerede bu para ya?
Bir şey söyleyeceğim oğlum Karlos, bizim bu aradığımız şey tam olarak neye benziyor? Tipi nasıl?
Paraya benziyor. Banknot.
Banknot, tamam.
İşte banknot 150 yıllık Osmanlı parası. Kaç defa anlattık da senin aklın başka yerde olduğu için başka yerlerde.
Ebenin örekisi be.
Bana bak. Örekemi karıştırma. İşine bak.
Terbiyesiz.
Ya ne yapacaksın teyze 150 yıllık parayı ya? Kasaya mı götüreceksin?
Uf, abicim yalnız bir dakika, bu kaymak teyzem gençken bir içim suymuş, güzelliğe bak ya. Sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim ben yaşlanınca büyük arızaya bağlayacağım. Kesin yaşlılık böyle ay halimde gençlik fotoğrafı falan bakarım, ağlarım ben ya.
Yalnız var ya, kaymak teyze ağzının tadını biliyor ha.
Hadi be.
Baksana kaç yıllık Fransız.
Orijinal mi?
Orijin. Abo.
Patlatacağım mı lan?
Patlatacağım tabii.
Hı hı.
Abi yani ortalığı temizliyorduk biz.
Sizin pisliğinizi kim temizleyecek peki?
Abi ne pisliği, yok öyle bir şey.
Yok öyle bir şey. Lan Meltem 2 gündür emniyetteymiş, sorguda az evvel çıktı.
Nasıl ya?
Siz nöbetteyken oluyor bunlar. O anda ne yapıyorsanız artık. Aklınız nerede lan sizin? Ceyhun'u dinleyin diye koyduk sizi o minibüse. Yakıyordunuz lan hepimizi.
Biz özür dileriz abi.
Ceyhun'dan da özür dilersin öyle yakalanınca. Ya Meltem ötseydi Ceyhun'a? Verseydi ismimi? Ha? Size güvenen de kabahat.
Ya direkt işin peşini bırak mı dedi sana? Ya nasıl böyle bir şey söyler? İnanamıyorum ya.
Ya bırak ne derse desin ya. Çok tatın.
Anlamadım.
Kızım boş ver müdürü. Ne bakıyorsun sen ona ya? Ya bu kadın sorguda dedi ki bu yanına gittiği adam bunun eski sevgilisi miymiş neymiş? Bizim çocukları söyledi bir araştırsınlar kimmiş bakalım bunun eski sevgilileri ortaya çıksın. Adresleri, telefonları falan.
Araştırırız. Ama kimseye güvenemeyiz. Hepsi müdürün adamı.
Doğru söylüyorsun.
Ben kendim araştıracağım.
İyi ki varsın kız.
Merak etme, yanındayım.
Esra bu işin peşini bırakmayacağız ha. Kadın resmen bizimle dalga geçti. Çıkacak o çete ortaya. Bakalım kimmiş başındakiler tek tek ortaya çıksın.
Ya abi vallahi biz yani hep oradaydık yani bir ne bileyim yanlış anlaşılma şu bu olmasın.
Yanlış sizsiniz lan.
Ya Allah Allah ben anlamıyorum abi yani kesin ne bileyim daldık falan herhalde hep oradaydık yani.
Ben size bir dalacağım şimdi.
Ben keyfimden mi gidiyorum yemeğe?
Vallahi orasını ben bilemem.
Ne demek bilemem ya, ne demek bilemem.
O ses tonuna bir dikkat et tamam?
Ya git ya Allah aşkına.
Sen bağır daha hala. Yok Ferdi ne ettin diye. Kadın Arnavutluğa kaçmış.
Abi en azından Meltem konuşmamış şansımıza.
Şans mansı yok kızım. Ben işimi şansa bırakmam. Siz de bırakmayacaksınız. Bana söylemediğiniz başka bir şey var mı?
Yok abi.
Allah Allah. Abi nereye sakladı acaba kadın parayı ya? Yemin ediyorum her yere baktık abi, bir kubur kaldı ya.
Yastık altı falan mı yaptı acaba bu parayı?
Baktım, yatırırken baktım. Vallahi tertemiz her yer, ben anlamadım. Kesin bu gerizekalı Tuncer bizi yanlış kadının evine gönderdi. Ben sana söyleyeyim.
Allah yapar mı yapar ha. Ceyhun'a da gerizekalı demişti, polis çıktı. Kandemir abi de randevuyu aldı adamdan. Yaren, bizim bu parayı bulmadan çıkmamamız lazım ha.
Evet abi. Hı. Alo. Ha, Yaren ben. Hı hı. Yok ben çıkmayacağım. Yok bugün yok. Patrona da söyledim. Ha, yarın çıkacağım sahneye. Hadi kapat tamam. Hı hı. Hadi. Kapattım.
Malatyalı mı?
Ha.
Pardon ya. Söyleseydim ben çıkardım.
Saçma saçma konuşma. Yarın sahneye çıkacaksın mı diyor işte.
Hı, sen de çıkacağım diyorum. Zaten senin tersin bir bana ya. Pardon ya. Kusura bakma, işine karıştım senin çok.
Karlos bak anlamıyorsun.
Neyi anlamıyorum ya? Neyi anlamıyorum? Anlaşılmayacak bir şey yok. Malatya'nın seni pavyona çağırıyor. Sen de onun peşinden gidiyorsun. Mevzu bu kadar basit. Anlaşılmayacak bir şey yok.
Bir daha itiraz edecek olursan o Karlos'u vururum. O Karlos'u nasıl vururum biliyor musun? Vallahi gözümü kırpmam vururum.
Anlayamazsın.
Ha, herkes her şeyi anlıyor. Bir tek ben anlamıyorum. Bir tek benim kafam basmıyor mevzuya. Ben anlamıyorum.
Öyle değil Karlos, öyle değil olay.
Nasıl o zaman?
Bağırma, bir kadın uyanacak.
Uyanırsa uyansın. Bütün mahalleli uyansın. Bağırıyorum, ne olacak?
Ya saçmalama be.
Hop! Mahalleli! Uyansana!
Şş, sus, saçma saçma konuşma, al.
Günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım?
Abi günaydın.
Karlos'la Yaren'den haber yok hala değil mi? İnşallah parayı almışlardır.
Ben seni anlıyorum be Karlos. Sen de beni anlayacaksın bir gün.
Hangi gün anlayacağım seni? Neyini anlayacağım ben senin?
Hayvan uyuyorsun diye içimizi döküyoruz burada.
<laughs> Allah Allah, uyanığım şimdi dök, uyanığım hadi.
Hayır uyu dökemem.
Hadi dök, hadi dök.
Duyduğunda da ne duydun? Duyduğunu söyle.
Ne duydum, ne duydum işte?
Oğlum ne duyduğunu söyle.
Duyduğumu söyledim işte, ne duyduğumu.
Ne duyduğumu
Hoş geldin oğlum.
Bırak hoş geldin, parayı ver.
Hı.
Bir evin kirası var burada. Teşvikiye'deki evinki nerede?
Onu ablana verdim yavrucuğum, arabasını değiştirmiş.
Ablama gelince zaten her şeyini veriyorsun. Bana gelince hiçbir şey yok.
Olur mu yavrucuğum? Her ay iki evin kirasını sana veriyorum. Bu kere de kızcağıza vermiş oldum, ne olur?
Kızcağız ha? Sana gelip bakıyor mu bu kızcağız? He? O kocası olacak şerefsiz adam seni eve sokmuyor. Madem öyle, şu sendeki Osmanlı parasını ver.
Vermem. Sen gene kumar oynadın değil mi? Kıbrıs'a gittin, varını yoğunu kaptırıp geldin. Bu kaçıncı be evladım, bu kaçıncı? Para mara yok sana.
Ya sen ne inat kadınsın ya? Kağıt parçası. Sen de dursan olur, durmasan olur. Ver de bir işe yarasın.
Vermem. O kağıt parçası dediğin para antika para olmasa, o kiralar olmasa sen bu evin kapısını çalmazsın. Sırf sen bu evin kapısını çalasın diye veriyorum ben sana o paraları. Ama sen ne yapıyorsun? Karşıma geçmiş beni azarlayıp duruyorsun. Hem biliyor musun sen? Bugün benim doğum günüm. Biliyor musun acaba? Ama nereden bileceksin ha? Nereden bileceksin?
Doğum günün kutlu olsun.
Ha?
Ama en kutlu olduğu gün öldüğün gün olacak.
Ah.
Allah var ya böyle evladın bin türlü belasını versin.
Şerefsize bak sen ya. Bu da bizim paranın peşindeymiş.
Kurban olurum o da oğlunun yüzünü görebilmek için. Ne yapacağız ya?
Kandemir abi bekliyor. Uf, ya bildiğin zengin evinin içindeki drama düştük ya.
Ah. Ah.
Hemşire.
Kaymak teyze.
Ah.
Hemşire çabuk çabuk çabuk.
Ay. Ah. Ah.
Ah kaymak teyzem ya. Otur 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 kaymak teyzem otur.
Tamam gel. Şey getir.
Ne getireyim?
Serumu bağla.
Ne sorum abi?
Ne bileyim ne yapacağız?
Ne getireceğim?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?